Uyku nedir? Uykuda ruh bedenden ayrılıyor mu? Zümer Suresi ayet 42'de Allah Celle Celaluhu, nefislerin ölümü zamanında henüz ölmemişlerin de uyudukları sırada canlarını alır. Böylece üzerine ölüm hükmünü verdiği ruhları alıkor. Diğerlerini mukadder bir müddete kadar salıverir. İnsan uykuda bir kelime okuyamadım. Değişik bir hayat mı yaşıyor demek gibi bir soru soruyor. Daha başka ayetlerde de Cenab-ı Hak insan uyurken ruhunu kabzettiği ve uyandıktan sonra da salıverdiği ifade edilir. Akşam yatma dualarında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duaları içinde sarih bunu görürüz. Salı verilirse hayırla salı verilmesine dair, tutulursa âli makamlara ila edilmesi, serfiraz kılınmasına dair Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'a karşı dua adı altında taleplerini görürüz. Bütün bunlarda görülen şey, ölümün küçük bir kardeşi olan diyelim avamcı ifadesiyle, uyku nim bir ölümdür, yarı bir ölümdür. Çünkü ölüm bir ademi merkeziyet meselesidir. Yani senin vücudunun hücrelerine kumanda eden reis bir ruh zail olup gitmesiyle hücrelerin her bir yerleri teker teker kendi başlarına kalması. Artık midenin besleyici gücünün onları beslemez hale gelmesi, çünkü teker teker hücreler oluyor artık. Reis gidince dağılma oluyor, ademi merkeziyet diyoruz. Uyku ise Kur'an-ı Kerim uykuyu anlatırken وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتَ sözüyle bir ademi merkeziyet keyfiyeti olarak ele alıyor ve anlatıyor. Uykuda insanın uzuvları birbirine elveda, elfirak diyerek ayrılır. Artık omuz omuza veremezler. Birbirinin yardımına koşamazlar. Hususiyle bu hücreler planında, hücreler seviyesinde cereyan ederse bu bir dağılma ve çözülme demektir. Ama uykuda insanın kalbi çalışır, insanın beyin fakülteleri çalışır. Uykuda bir kısım beyin ameliyelerini devam ettirir. Tam bir tadil eşkal yoktur uykuda. Tam bir ademi merkeziyet yoktur. Vazife yapanlar da vardır, yapmayanlar da vardır. Mesela böbrekler hala aldıkları dikte ile vazifelerini yaparlar. Süzme ameliyesini yaparlar. Kan dolaşımı ve teneffüs devam eder. Demek bunların arkasındaki fakülteler çalışıyor, bunlara şifreler, emirler gönderiyor ve bunlar da o vazifeleri yapıyorlar.
Ama insanın zehirlenme neticesinde istirahat edip yeniden hava dengesini bulabilmesi için daha az karbondioksit alacağı, daha az oksijen vereceği bir devreye girmesi lazım. İşte bu da uykudur. Ve cealna nevmekum subata. Binaenaleyh buna göre meseleyi şöyle izah edebiliriz. Diyelim ki beynimizde çalışan 1000 tane fakülte var. Bunların bir kısmı bizim kulaklarımıza ve gözlerimize emirler, fermanlar gönderiyor. Daha doğrusu bunlarla alakalı. Bunlar tam merkezi bir sistem içinde çalıştıkları zaman bizim cismaniyetimiz ruha kontak oluyor, fişini sokuyor santrala ve göz mükemmel bulandırmadan görüyor, kulak bulandırmadan duyuyor, ağız bulandırmadan tadıyor, burun bulandırmadan koku alıyor. Bir an oluyor ki bu fakülteler, vücuttaki umumi zehirlenme, vücudun yaktığı şeyler neticesinde zehirlenme karşısında merkezi sistemi tutamıyor. Tabir caizse elleri gevşiyor bundan. Binaenaleyh göze kumanda edeceği yerde edemiyor da bulanık görmeye başlıyor. Yavaş yavaş yumuluyor. Kulağa kumanda edemiyor, duymaz hale geliyor. Burun koku almaz hale geliyor. Uyurken insan kokuyu da duymuyor. Nim bir ademi merkeziyet oluyor. Kaç tanesi tadil eşkal yapıyor? Bu fakültelerden diyelim ki 200 tanesi tadil eşkal yapıyor da 300 tanesi faaliyetini sürdürüyor. Öyleyse bu yarı bir ölüm demektir. İşte buraya kadar öldüren Allah Celle Celaluhu, ondan geriye dönmeme de vardır. Diğerlerini de tadil eşkale maruz ve mahkum etmesi vardır. Binaenaleyh ruhumuzu yeniden salıverdiği an, yani biz zinde gerine gerine kalktığımız hava dengesi içimizde tam bizim için nafi hale geldiği an, kalktığımız an Cenab-ı Hak salıveriyor, yeniden hayata dönüyoruz. Bu dengeyi bulamaz da zehirlenir, ölürsek Allah muhafaza buyursun, o zaman tam ademi merkeziyet tahakkuk edecektir. Burada şöyle bir hususa da dikkat çekilmiş olabilir. Bu türlü zehirlenmelerde, yani vücudun uykuyu mücbir kılıcı zehirlenmesinde, belli bir safhaya kadar bu zehirlenme uyuttuğu gibi, bunun daha fazlası tamamen de uyutabilir meselesine de dikkat çekilmiş olabilir. Allahu alem. Bu hususu Kur'an'ın fenne dair ayetlerini izah ederken ariz ve amik arz etmiştim. Fakat bir sıhhatli zamanımda sorulursa inşallah yine amik arz etmeye çalışırım. Bende de şu anda ademi merkeziyet var.